Merhaba arkadaşlar. İlk yardım dersimizin dördüncü bölümüne geçtik. Hasta veya yaralının değerlendirilmesi. Amaç, olay yerinde hasta veya yaralının ilk ve ikinci değerlendirilmesi yapılır. bir. Hasta veya yaralının hastalık ya da yaralanmasının ağırlık düzeyinin belirlenmesi. iki. Müdahalede önceliklerin belirlenmesi. üç. Her duruma özgü gerekli yöntemlerin belirlenmesidir. Birinci derecede önceliği olan hasta veya yaralılar, ağır durumdaki olanlar, bilinci kapalı olanlar, soluk alıp veremeyenler, kalbi durmuş olanlar, şiddetli kanaması olanlar, ağır yanığı olanlar. Bunlar birinci derecede önceliği olan hasta ve yaralılardır. Yani ağır yaralı olanlardır. İkinci derecede önceliği olan hasta veya yaralılar ki biz bunlara orta diyoruz. Orta derecede yanık, orta derecede kanaması olanlar. Üçüncü derecede önceliği olan hasta veya yaralılar ise hafif olarak gözüküyor. Kırık, kanama, burkulma, çıkık, hafif yanık veya sıyrık. Bunlar da hafif yaralılar olmuş oluyor. Bir ağır, iki orta, üç hafif olarak düşünebilirsiniz. Hasta veya yaralıları değerlendirirken önce güvenliğimizi unutmayacağız. Önce kendi emniyetimizi almamız gerekiyor. Hasta veya yaralının bilincini değerlendir. Yetişkin ve çocuğun bilincini omuzlarından hafifçe sallayıp seslenerek kontrol ederiz. Bilinci yerinde değilse yüz on iki aranır. Hasta veya yaralının bilinci değerlendirmesi yapılır. A B C'sine bakıyoruz. A B C, A. Solunum yolu açıklığına, B. Solunumuna, C. Dolaşımına bakılır. İlk yardımın A B C'si bunlardır. A. Solunum yolu açıklığına, B. Solunumuna, C. Dolaşımına bakılır.
Solunum yolu açıklığına nasıl bakarız? Yetişkin ve çocuklarda ağza kör bir dalış yapılarak ağız içindeki yabancı maddeler temizlenir. Bebeklerde ise cisim görülüyorsa iki parmakla alınır. Solunum yolu açıklığında kör dalıştan sonra bir el alna, diğer elin üç parmağı da çeneye konularak baş çene pozisyonu verilerek dilin geriye gitmesi engellenmiş olur. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi baş çene pozisyonu bu şekilde verilir ki dilin geriye kaçması engellenmiş olur. Baş çene pozisyonu görmüş olduğunuz gibi. Solunum değerlendirilmesi. İlk yardımcı başını hasta veya yaralının göğsüne bakacak şekilde çevirir ve yüzünü hasta veya yaralının yüzüne yaklaştırarak on saniye süreyle solunumu dinlemeye ve hissetmeye çalışır. Buna bak, dinle, hisset pozisyonu denir. Bak, dinle, hisset pozisyonu buymuş görmüş olduğunuz gibi. Üçüncü durum dolaşımın değerlendirilmesi. Kalp atışı yani nabıza bakılır. Yetişkin ve çocuklarda şah damarından üç parmakla beş saniye süreyle, bebeklerde ise üst kol atar damarından beş saniye süreyle dinlenir. Yetişkinlerde ve çocuklarda neredeymiş? Şah damarından üç parmakla beş saniye süreyle, bebeklerde ise üst kol atar damarından beş saniye süreyle dinlenir. Hasta veya yaralının birinci, birinci demiş burada, bilinci değerlendirmesi. Bilinci değerlendirme sonucunda eğer bilinç kapalı, solunum ve nabız yoksa hasta veya yaralıya temel yaşam desteği sağlanır. Bilinç değerlendirme sonucunda eğer bilinç kapalı ise solunum ve nabız varsa hasta veya yaralı koma pozisyonuna alınarak diğer hasta veya yaralılar incelenir. Yani bilinç kapalı ama solunum ve nabız varsa bu durumda koma pozisyonuna alıyoruz hasta veya yaralıyı. Sonra ne yapıyoruz? Diğer yaralılara bakıyoruz.
Bilinci varsa ikinci değerlendirme yapılır. Bu genel bir kontrol amaçlıdır ve dikkatle yapılması gerekir. Hasta veya yaralının ikinci değerlendirilmesi. Birincisinde nereye baktık? Bilincine baktık değil mi? İkincisinde nereye bakıyoruz? Görüşerek bilgi edinme. Evet, bilinci yerindeyse ne yapıyoruz? İkinci değerlendirmeye geçiyoruz ki kendini tanıt, hasta veya yaralının ismini öğren ve adıyla hitap et, endişelerini gider, hoşgörülü ve nazik davranarak güvenini sağla, olayın mahiyeti, kişisel özgeçmişleri, ne yedikleri ve ne zaman yedikleri, kullandığı ilaçlar ve alerjisi olup olmadığı hastaya sorulur veya yaralıya sorulur. Baştan aşağı muayene yapılır. Tabii ki muayene bizim işimiz değil. Acil tedavide sağlık ekibinin yaptığı kontrol. Bilinç düzeyi, anlama, algılama ve benzeri. Solunum sayısı, ritmi, derinliği, nabız sayısı, ritmi, gücü, vücut veya cilt ısısı, nemlilik, renk kontrol edilir. Baş muayenesi, baş, yani kafa, saç, saçlı deri, baş ve yüzeyde veya yüzde yaralanma, morluk ve benzeri var mı? Kulak ve veya burundan sıvı kan geliyor mu? Kulaktan veya burundan kan geliyor mu? Kısacası ağız içinde yabancı madde olup olmadığına bakılır. Boyun muayenesi, ağrı, hassasiyet, şişlik, şekil bozukluğu araştırılır. Aksi ispat edilinceye kadar boynun zedelendiğinden şüphelenilmelidir. Boyun önemli çünkü. Göğüs kafesi muayenesi, saplanmış cisim, açık yara, şekil bozukluğu, morarma, kanama var mı? Göğüs kafesi genişlemesi normal mi? Eller arkaya kaydırılıp sırt bölgesi de kontrol edilmiş olur. Bel muayenesi, saplanmış cisim, açık yara, şekil bozukluğu, morarma, kanama var mı? Eğer karın kısmı sert ve gerginse iç kanama vardır. Daha sonra elleri aşağıya kaydırarak kalça kısmı kontrol edilir. Neymiş? Karın kısmı sert ve gerginse iç kanama olabilirmiş.
Kol ve bacakların muayenesi, kuvvet, his kaybı, ağrı, şişlik, şekil bozukluğu var mı? Nabız noktalarından nabız alınıyor mu? En son olarak elimizi sıkmasını isteyerek hareket kaybı olup olmadığına bakılır. Bu dersimizde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Abone olmayı unutmayalım. Sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.